Before you came round, my heart would never be much faster. Before you came round, I was ready to slow down.
Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde periyodik sistemle devam edeceğiz. Hayati kimyayla derslere hoş geldiniz arkadaşlar. Periyodik sistemi kısa bir bilgilendirme yapıp arkasından bol soru çözümü yapacağız arkadaşlar. Şimdi periyodik sistemde bende neler vardır? bir A grubu, iki A grubu, üç A, üç B, üç B, üç B, dört B, altı B, yedi B, sekiz B, sekiz B, sekiz B, bir B, iki B, üç A grubu, dört A, beş A, altı A, yedi A ve sekiz A grupları mevcuttur arkadaşlar. Burada metaller vardır, ametaller vardır, soygazlar vardır, yarı soy metaller, yarı metaller vardır. Bunların hepsi <clears throat> periyodik tabloda bulunur. Gördüğümüz gibi bak metal, ametal, yarı metal, soygaz. Periyodik tabloda aynı zamanda neler bulunurdu? İşte atom numarası, kütle numarası, elementlerin bütün numaraları periyodik cetvelde vardır. Adı üstünde periyodik tablo, periyodik cetvel. Hepsi vardır. Aldığı değerlikler filan görüyoruz burada. Zaten bunu biz sekizinci sınıftan beri kullanıyoruz değil mi arkadaşlar? Geldim. <clears throat> Burada belli başlı bazı elementleri bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle kısaca bilgi vereyim. Hidrojen mesela bilmem gerekiyor. Hidrojen nedir arkadaşlar? Ametaldir. Bakın hidrojen ametaldir. bir A grubunda yer alır. Hidrojen hariç geri kalan nedir bir A'nın? Metaldir arkadaşlar. Geldim. Ee, onun dışında helyum mesela ikidir. sekiz A grubunda bulunur. Ee, atom numarası çekirdek ikidir. sekiz A grubunda bulunur. Bunları ileriki sorular, ileriki dönemde soru çözerken işimize yarayacak arkadaşlar. Ben genellikle zaten sınav yaklaştığı için soru çözümü üstünden konuyu anlatmaya çalışıyorum. Kısa özet geçip. Şimdi geldim. Burada sıkıntı yoksa geliyorum arkadaşlar diğer kısma. Geldim. Periyodik sistemin tarihçesi var. Hem T Y T'de hem A Y T'de çıkma ihtimali var biraz. <clears throat> Periyodik sistemin tarihçesine baktığım zaman Döbereiner vardır arkadaşlar. Döbereiner diyor ki triadlar kuralı olarak bilinir. Tri ne demekti? üç demekti değil mi? Tri üç demekse üçerli gruplara ayırıyor bu adam. Kısaca bilgileri verip geçiyorum arkadaşlar. John Newlands var. John Newlands da diyor ki oktavlar kuralı olarak bilinir. Sekizli gruplara ayırmıştır arkadaşlar. Ve oktav neydi? Sesle alakalı bir şey değil mi? Dolayısıyla bu adam neyden esinleniyor? Müzik notalarından esinlenerek yapıyor bu işi. Oktavlar kuralını buluyor. Sekizerli gruplar halinde. Mendeleyev ve Meyer var arkadaşlar diğer bir e, tarihçesinde. Mendeleyev ve Meyer artan atom kütlelerine göre sınıflandırmıştır. Bazı yerlerde boş bırakıyorlar. Bu adamlar arkadaşlar aynı dönemde aynı zamanda birbirlerinden habersizce aynı şeyleri buluyorlar. Yani atom artan atom kütlelerine göre birbirlerinden habersizce sınıflandırıyorlar. Bazı yerlerde boş bırakıyorlar. Moseley'de de diyor ki gençler, Moseley'de X ışınları ile yaptığı çalışma sonucu atom numaralarının periyodik fonksiyonunu tanımlıyor. Yani Moseley'in anlattığı kısım atom numaralarına göre konumlandırıyor değil mi? Atom numarası beni ilgilendiriyordu. Atom numarasıyla konumlandırdığı için ben buna ne diyeceğim? Günümüzde kullanabiliriz arkadaşlar. Günümüzde kullandığımız cetveldir. Kullandığımız kullandığımız cetvel, tamam mı? Bunlar önemli. Bazen soruda soruyor size. Mesela örnek diyelim. Soruda diyor ki müzik notalarından esinlenen periyodik sistemin tarihçesinde yer alan bir e, adam kimdir? John Newlands. Diyor ki triadlar kuralı olarak bilinen e, şey bilim adamı neydir? Döbereiner gibi kısaca böyle sorular sorabiliyorlar test kitaplarında. <clears throat> Geldim arkadaşlar diğer kısmı. Umarım burada sıkıntı yoktur. Sıkıntınız varsa arkadaşlar Instagram adresimden sorabilirsiniz. Hayati Kimya diye sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Geldim diğer kısma. Periyodik cetveller. Periyodik cetvelde kısa ve özet geçtim arkadaşlar burada. A, A ve B grupları vardı. Aynı baş ilk e, föyümüzde göstermiştik. Diyor ki bu arkadaşlar e, A grubuna baş grup elementi derim. B grubuna geçiş elementi derim. E, bir A'ya alkali metal, iki A'ya toprak alkali, üç A'ya toprak metali derim. dört A karbon grubu, beş A azot, altı A oksijen, yedi A halojen, sekiz A asal gazdır arkadaşlar. Bunları neden böyle isimlendiriyoruz? Bunların özel isimleridir arkadaşlar bunlar. Alkali özelliği varsa ne diyeceğim ben bu iki elemente? Bazik durumda diyeceğim arkadaşlar. Bazik özelliğinden dolayı ne diyeceğim? Ee, bazik özelliğinden dolayı şöyle yazıyorum. Bazik özelliğinden dolayı neyi alıyor arkadaşlar bu? Bazik özelliğinden dolayı alkali adını alıyor. Bunu unutmayalım. Bazen soruda sorabiliyorlar. <clears throat> Karbon grubu dememdeki neden dört A ilk elementi karbon grubuyla başlıyor. beş A'nın ilk elementi azot grubuyla başlıyor. altı A'nın ilk elementi oksijen grubuyla başlıyor. altı A'nın aynı zamanda diğer adı nedir arkadaşlar? Bunu da yazalım. Oraya yazmamışız. Burada unutmayalım. Kalkojen grubudur arkadaşlar. Kalkojen, tamam mı? Kalkojen. Düzgünce yazalım tekrardan. Çünkü bazen bize bunu gene sorularda soruyor. altı A'nın diğer adı neymiş arkadaşlar? Kalkojen. Tamam mı? Geldim. yedi A'ya ben ne diyeceğim? Halojen grubu diyeceğim. sekiz A'ya ne diyeceğim? Asal gaz. Diğer adı neydi asal gazın? Soy gazdı arkadaşlar. Ben bunları aynı zamanda ne diyebileceğim? Kararlı yapıda olduğu için sekiz A soy gaz olduğu için aynı zamanda ben bunlara ne diyeceğim? İnert gaz diyeceğim arkadaşlar. İnert gaz. Peki bu arkadaşlar oda koşullarında hangi haldedir? Bakın adı üstünde soy gaz. Değil mi? Gaz. İnert gaz. Gaz. Asal gaz. Gaz. Dolayısıyla bu arkadaşlar oda koşullarında nedir? Gaz halindedir arkadaşlar. Unutmayalım. B grupları var. Periyodik sistemde baktığımızda arkadaşlar şu arada bir kısım yer alıyordu. Ee, şöyle çizersem mesela periyodik sistemi şu şekilde.
Şu kısım yer alıyordu. Şöyle bir kısımdı değil mi? Şurada çukur bir kısım vardı. Buraya ben ne diyordum? B grubu diyordum. Birazdan açıp geri gösterebilirim. B grubu diyordum. Aynı zamanda bir de alt kısımda ne vardı arkadaşlar? Şöyle ikili bir kısım vardı değil mi? O ikili kısma da ben ne diyordum? Lantanitler ve aktinitler diye. B grubunda bir boşluk kısım var şurası. Şu kısım B grubu. Bir de altta iki tane yer alan kısma ne diyeceğim? B grubu diyeceğim. Bunlara B grubunun diğer adı neydi? Geçiş metal. A grubuna baş grup elementi diyecektim. O altta iki tane olan kısma da iç geçiş metali diyeceğim arkadaşlar. Buraya kadar sıkıntı yoktur umarım. Şu metal, iç geçiş metalini de göstereyim. Ondan sonra diğer kısma geçeyim. Şundan bahsediyorum arkadaşlar. Lantanitler ve aktinitler bakın altta duruyor. Ben buna ne diyeceğim? İç geçiş metali diyeceğim. Şu kısma ne diyeceğim arkadaşlar? B grubu geçiş metali diyeceğim. Geldim <clears throat> şuraya. Acemiden aklımızda kalsın arkadaşlar. A, C, M unutmayalım. Bütün periyodik sistemin özellikleri burada var. Periyodik sistemin bütün özellikleri burada var. Acemiden aklımda kalsın. A neydi? Ametalik olacak. C ne? Çap olacak. E ne? Elektron ilgisi ya da elektronegatiflik. M ne olacak arkadaşlar? Metalik özellik olacak. I ne olacak? İyonlaşma enerjisi olacak. Yani burada şundan bahsediyor arkadaşlar. Şu ok yönleri bana, şuraya not düşüyorum gençler. Şuraya not düşüyorum. Not. Ok yönü buradaki bakın. Acemideki ok yönü, ok yönü bana neyi veriyor? Bakalım. Artış yönlerini verir arkadaşlar, tamam mı? Artış yönleridir bu. Acemideki ok yönü artış yönleridir. Şimdi şundan bahsediyor yani size. Ametalik özellik soldan sağa ve aşağıdan yukarı ne oluyormuş? Artıyormuş. Artış yönlerini vermiş çünkü, tamam mı? Artış yönleridir arkadaşlar, tamam mı? Artış. Şimdi C çap yukarıdan aşağı ne olacak arkadaşlar? Artacak. Sağdan sola ne olacak? Artacak. Bundan bahsediyor. Yani çapı şu şekilde de aklımızda tutabiliriz. Burayı siliyorum arkadaşlar. Çap dediğimde bir şeyi düşünün. Kardan adamı düşünün. Aşağı doğru göbeği ne oluyor kardan adamın? Büyüyor değil mi gençler? Bakın büyüdü. Ne oldu o zaman çap? Arttı mı hepsinde çap? Peki kardan adamın burnunu düşündüğünüzde ne oldu? Havuç taktığımı düşünün. İnceldi değil mi? Azaldı. Dolayısıyla aşağı doğru inildikçe çap ne oldu? Çap arttı değil mi? Ama soldan sağa doğru gidersem azalır. Burada ne vermiş? Sağdan sola vermiş. Burnunu düşündüğümde kardan adamın ne oldu? Bu tarafa doğru ne oldu? Sağa doğru azalır değil mi? O zaman sola doğru ne olacak? Artar arkadaşlar. Aynı hesap. Elektron ilgisi, elektronegatiflik soldan sağa yukarı, aşağıdan yukarı ne olacak? Artacak. Metalik özellik yukarıdan aşağı sağdan sola ne olacak arkadaşlar? Artacak. İyonlaşma enerjisi ne olacak? Soldan sağa yukarıdan aşağı ne olacak arkadaşlar? Artacaktır. Bunu unutmayalım. Bu acemi bizim her şeyimizi kurtarıcısıdır. Acemi arkadaşlar. Tamam mı?
Sildim burayı gençler. Geldim diğer kısma. Şimdi diğer föyümüze, diğer sayfamıza baktığımızda arkadaşlar. Elektronların dizilimleri vardı. Bu konu e, T Y T, A Y T konusu karışık anlattım burada. Şimdi elektronların dizilimi neydi? bir S, iki S, iki P, üç S, üç P, üç D, dört S, dört P, dört F, dört D şeklinde gidiyor. Şimdi bu bunları yazmamdaki sebep S orbitali, P orbitali yazamıyorum. P orbitali, D orbitali ve F orbitalim var. Ben bunları sırasıyla yazdım. bir S, iki S, iki P, üç S, üç P, üç D, dört S, dört P, dört D, beş P. Ondan sonra ne gelecek işte? beş S, beş P, beş D, beş F şeklinde gelecek arkadaşlar. Aşağı doğru bunları doldurabiliriz. Bunu sıralarken de şu kural var. Merdiven şeklinde. Şurayı duvar olarak düşünün arkadaşlar. Duvar. Tamam mı? Duvar olarak baktığımda duvara çarpıyorsam duruyorum arkadaşlar. Tamam mı? bir S'e geldim. bir S'i yazıyorum. Duvardayım. Geldim ikinci kısma. Neyi yazacağım? iki S'i yazdım. iki S'i yazdım. Geldim üçüncü kısma. iki P'yi yazdım. Yazıyorum. Daha sonra neyi yazdım? üç S'i yazdım. Değil mi? Daha sonra geldim tekrardan üç P'yi yazdım. Geldim daha sonra neyi yazdım? dört S'i yazdım. Değil mi? Daha sonra geldim neyi yazdım? üç D'yi yazdım. Daha sonra geldim neyi yazdım? üç D'den sonra ne geliyor? <clears throat> dört P geliyor değil mi arkadaşlar? dört P'yi yazdım gibi şeklinde gidiyor arkadaşlar. Bunu şu şekilde de ezberleyebiliyoruz bazen arkadaşlar. Say say para say, para say, dede para say, dede para say şeklinde ezberleyen arkadaşlar oluyor. Şimdi S orbitali, P orbitali, D orbitali, F orbitalim var. S bir tane orbital alır arkadaşlar. Birdir. Bir tane yuvarlak çiziyorsam bu orbital anlamına gelir. İçinde de iki tane elektron alır. P de üç tane orbital alır. İçinde altı elektron alır. Burada beş tane orbital alır. bir, iki, dört tane oldu. beş tane orbital alır. Tamamında kaç tane orbital alacak? on tane elektron alacak. beş tane orbital. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi orbital varsa tam da olarak baktığımda ne olacak arkadaşlar? Hepsi dolu olacak. on dört tane elektron alacaktır. Bunların kuralları falan var. Onu gelecek dersimizde anlatacağız arkadaşlar tekrardan. Geldim şimdi diğer kısma. Siliyorum şurayı gençler. Şimdi evet arkadaşlar. Şu orbitaller falan dedi. Kuantum sayıları var. Bunlar önemli burada. Şimdi baş kuantum sayısı neydi? Günümüzdeki kullandığımız atom modellerinden bahsediyor burada. Baş kuantum sayısını el ile gösteririm ben arkadaşlar. Kuantum sayısı yani bana neyi verecek? Periyodu verecek arkadaşlar. Periyot. Periyot. Yani neyi vermiş olacak? Katmanı verecek değil mi? Katman neye eşit aynı zamanda? Kabuktu değil mi? Kabuk neye eşit arkadaşlar? Enerji seviyesine.
Enerji seviyesine değil mi? Enerji seviyesi. Dolayısıyla ben bunu günümüz, günümüzde kullandığımızda, e, modern atom teorisinde kullandığımda ben bunu aynı zamanda elektron bulutu ya da orbitalde diye biliyorum gençler. Şimdi N bunu verecek bana. Bunu da bir, iki, üç, dört diye tam sayı olur. N bir, iki, üç, dört diye gider. Açısal momentum kuantum sayısı var. L'dir arkadaşlar. Bu sıfır, bir, iki, üçe kadardır bu L arkadaşlar. L'yi de eğer sıfırsa son orbitali ne olacak? Bakın son orbitali diyorum. S olacak. Son orbitali ne olacak? P olacak. Ama P'nin içinde hem S hem P olabilir. Çünkü P'nin enerjisi daha büyük. iki ise D olur. D'nin içinde ne olabilir? S olur. P olur. Aynı zamanda kendi var zaten değil mi? D var. Ee, yani D olacak. üçe geldim. Baktığımda bu F'dir. F'ye geldiğimde S olur, P olur, D olur, F olur. F de en son bitiş orbitalidir arkadaşlar. Tamam mı? Bunu unutmayalım. Manyetik kuantum sayısını da L ile gösteririm arkadaş. L ile gösterilir. Pardon, M L ile gösterilir. M L ile gösterilir. M L'yi de ben nasıl bulurum? Şuraya şöyle bir çizgi çekeyim karışmasın. M L'yi de nasıl bulurum arkadaşlar? M L eşittir eksi L nokta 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 sıfır nokta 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 artı L şeklindedir. Mesela L'si iki iken, L'si iki iken söylüyorum. L'si iki iken M L'sini soruyor bana. Dolayısıyla M L yerine ikiyi yazdığımda ne olacak? Eksi iki nokta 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 sıfır nokta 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 artı iki. Değil mi? M L'si bununla bu arasında değer alır. Ee, mesela S bu istisnadır arkadaşlar. Şuraya yazayım ben bunu. S sıfır mı? L'si sıfır doğru mu? L'si sıfır iken yazıyorum. M L'si nedir bu arkadaşlar? Sıfırdır arkadaşlar, tamam mı? M L'si sıfırdır. Bunu unutmayın. Çünkü ee, <clears throat> şu şekilde anlatayım. S orbitali bir tane alıyor. P orbitalini yazıyorum. bir, iki, üç tane değil mi? S'ye ben sıfır dediğimde orbitaline S, hani içlerine elektronları da yazdım ben şimdi aklınız karışmasın. S'ye sıfır dediğimde ortadaki gene S sıfır ama eksi bir artı bir oluyor ya. Dolayısıyla M L'nin değeri ne olmuş oluyor ee, şeyde? L'de sıfır oluyor. Umarım anlaşılmıştır. Spin ne demekti arkadaşlar? İngilizce'de spin dönme demekti, tamam mı? Dönme. Elektronların dönme yönlerinden bahsediyor yani spin kuantum sayısında. M S ile gösterilir arkadaşlar. M S ile gösterilir. Yani şundan bahsediyor. Şu orbitali çizdim. Yukarı yönlü, aşağı yönlü. Yukarı yönlü ise ben bunu saat yönünde gösteririm. Artı bir bölü iki derim. Aşağı yönlü ise ben bunun dönmesini eksi bir bölü iki derim. Ben bunları e, şöyle düşünün. bir bölü iki, bir bölü iki daha kaç ediyor? bir ediyor değil mi? Yani toplam bir ediyor. Dolayısıyla toplam bir etmesi bir ettiği için orbital kaç tane var? Bir tane var. Toplamı bir edecek. Yani mesela şurada baktığımda üç tane P orbitali çizdim. İşte biri yukarı, biri aşağı, biri yukarı dedim. M S'lerini gösteriniz demiş. Yukarı olana artı bir bölü iki, aşağı olana eksi bir bölü iki, yukarı olana artı bir bölü iki dedim. Ben yukarı olanı kendim verdim. Bazen size soruda bunu verebilir. İstisnai olarak soruda soracaklar bunu. Yani şöyle diyecek ki aşağıdakilerden, aşağıdaki orbitallerden hangilerinin dönme sayısı işte artı bir bölü ikidir ya da eksi bir bölü iki kadar olabilir. Ne kadar olabilir şeklinde sorular olacak arkadaşlar. Bunları ileriki dersimizde çözeceğiz. Geldim burayı siliyorum gençler. Diğer kısma geldim. Umarım anlaşılmıştır. Geldim diğer kısma. Şu var. Elektronların dağılımları var. Sonu S ve P ile bitenlere A, <clears throat> A grubu, D ve P ile bitenlere B grubu diyeceğiz arkadaşlar. Yazıyorum şimdi gene. Neydi benim? Yazdım bir S iki değil mi? H bir, H iki. E, şun evet H bir, H iki, C L var. Hmm, başka H dört var. Şimdi H bir, H ikinin nedeni söyleyeceğim size arkadaşlar. Bakayım hemen şöyle bir düzenleyeyim. H, şeyden başlayalım. H birden başlayalım. H birde ne? Hayati kimyayı arkadaşlar. H bir örneğimiz. H bir yani birinci düzey. Yazıyorum şimdi. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki mi arkadaşlar? Topluyorum. iki, dört, on, on iki, on sekiz, yirmi. Buldum mu yirmiyi? Buldum. Şurası sıfırdı. Elektron ne oldu? yirmi idi zaten. yirmiyi buldum. Yazıyorum şimdi. Bakın iyi dinleyin. En büyük katsayı ne? dört değil mi? En dışta kalan. Buna ne diyeceğim o zaman? Dördüncü periyot. Kaç A grubu? S orbitali olduğu için A grubunda olur. S ile bittiği için iki A olur. Üstündeki elektron alırım arkadaşlar. Bu H bir örneğindi. Şimdi biraz daha zorlaştırdım. H ikiye geldim. Yazıyorum şimdi. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı. Bakalım on, on ettim buraya kadar. on iki, on sekiz ama bana ne vermiş? on yedi vermiş. O zaman ben burayı ne diyeceğim arkadaşlar? beş diyeceğim değil mi? Güzel. beş diyeceğim. Ne ile bitti arkadaşlar? Bu P ile bitmiş değil mi? Şimdi en yüksek enerji düzeyi ne? Burada P. Üçüncü katmanda. O zaman üçüncü periyot diyeceğim. Üçüncü periyot. Geliyorum şimdi. Üçüncü periyot. Dolayısıyla P ile bittiği için E, aynı enerji düzeylerindeki katmanların S ve P'lerini topluyorum. Bakın iki ile beşi topladım. Kaç etti? yedi etti. Yani üçüncü periyot yedi A grubu diyeceğim arkadaşlar. Ya da yirmiye kadar verdiyse başka bir şey sormuyor size. S ve P ile alakalı ya da orbitallerle alakalı bir şey sormuyor. Sadece periyodik sistemde yer bulma diyorsa sizin ilkokulda öğrendiğiniz neyi bulacağız? iki, sekiz, Ne diyeceğim? yedi diyeceğim mesela. Geldim ilkokulda öğrenmiştim. iki, sekiz, sekiz, iki diyeceğim mesela. yirmiye kadar açılabiliyordu. Sadece yerini bulmak için. Geldim şuna. H üç örneğine geldim arkadaşlar. Bunlarda özel durum var bakın. Şu, şu taraftaki örnekler özel durum arkadaşlar. Tamam mı? Şuraya yazıyorum. Özel durum. Özel durum. Özel durum yani hayati durum arkadaşlar. Hayati durum. Tamam mı? Hayati durum. Bunu unutmayın. Yani şundan bahsediyor. Şunu açtığımız zaman yine aynı şekilde yazıyorum gençler. Yazdığım zaman işte bir S iki nokta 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 iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, üç P altı, dört S iki, üç D dokuz dedim mi arkadaşlar? üç D dokuz dedim değil mi? Şimdi baktığım zaman bunun yazılış biçimi bu şekilde değildir. Bunun doğru yazılımı nasıldır arkadaşlar? dört S iki, dört S bir pardon dört S bir, şurayı düzeltiyorum tekrardan arkadaşlar. dört S bir üç D ondur arkadaşlar. Neden bunun yazılımı böyledir? Küresel simetri özelliğini tamamlaması için arkadaşlar. Küresel simetri özelliğini tamamlaması için. Küresel simetri neydi? Son orbitali ya tam dolu ya da yarı dolu olacaktı. Yani bundan dolayı bunun gösterişin, gösterimi nasıl olacak? dört S iki üç D on şeklinde olacak. Size soruda şunu soracak. Küresel simetri özelliği midir bu? Hayır. Küresel simetri özelliği taşır. Evet ama yani şöyle diyeyim. Küresel simetri özelliği taşır pardon. Ee, hangi atoma göre dizilmiş bu? Uyarılmış atom mu? Temel hal atomuna göre dizilmiş. Uyarılmış hal değildir arkadaşlar. Bu nedir? Temel halidir. Tamam mı? Temel hali. Aman ha dikkat. Özel durum. Temel hal bu değildir arkadaşlar. üç dört S bir üç D on temel haldir. Geldim C R yirmi dörde. Gene aynı şekilde yazıyorum. Ne oldu? dört S bir üç D beş diyeceğim. Ya da sen bunu normal yazdığında bilmiyorsan özel durumu dört S iki üç D dört dersin. Buna normal hal dersin. Bunu böyle bir dizilim yoktur arkadaşlar. Gene bir tane elektronunu buna verecektir. Küresel simetri özelliğini tamamlamak için bu şekilde dizilecektir. Dolayısıyla bu gene nedir arkadaşlar? Temel haldir arkadaşlar. Buraya kadar umarım sıkıntı yoktur. Bir de şurada şundan bahsedeyim kısaca sol tarafta arkadaşlar. Ee, geldiğimde küresel simetri özelliği dedik ya ve uyarılmış atom demiştik. Uyarılmış atom zaten ondan da bahsederiz birazdan. Küresel simetri özelliği şundan bahsediyor arkadaşlar. Şimdi bir S bir, bir S iki, iki S iki, iki P üç dedim. Ee, bir S iki, iki S iki, iki P altı dedim. Şimdi bir S ikide bir tane orbital vardı, bir tane elektron var. Bu nedir? Son katmanına bakacağım arkadaşlar. Son katman zaten bir tane küresel simetri özelliğine sahip. üç tane or- elektron orbital alırdı. bir, iki, üç diye yerleştirdim orbitalleri. Bu nedir? Yarı dolu olduğu için son orbitaline bakıyorum. Bakın. Son orbitali yarı dolu olduğu için küresel simetri özelliği vardır. Şuna baktım. bir, iki, üç, üç tane değil mi? Fazla çizdik onu. <clears throat> üç tane. Dolayısıyla bakalım altıymış elektronu. bir, iki, üç, dört, beş, altı dedim. Tam dolu olduğu için buna da ne diyeceğim? Küresel simetri özelliği vardır diyeceğim. Diğer orbitallere de, de aynı işlemi yapacağım. Ama eğer size iki P bir deseydi mesela nokta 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 iki P bir ile bitseydi. Yazıyorum şimdi bir, iki, üç mü? Bir tane orbit elektron ekledim. Küresel simetri özelliği yoktur arkadaşlar. Tamam mı? Küresel simetri özelliği yoktur. Umarım burası anlaşılmıştır. Geldim diğer kısma. Eğer sorunuz var, varsa arkadaşlar Instagram adresinden Hayati Kimya'ya soralım arkadaşlar. Tamam mı? Geldim diğer kısma. Şurayı temizliyorum. Başka anlatacağımız bir şey var mıydı? Bir şey yok. Başa döndük arkadaşlar. Burada bitti slaytımız. Şimdi gelecek dersimizde bunlarla alakalı size karışık sorular çözeceğim arkadaşlar. Konuyu iyi oturtun. Bol bol soru çözmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Ee, işte yayınlardan zaten çözüyorum. üç dört beş yayınlarından, Aydın yayınlarından elimden geldiğince size soru çözmeye çalışıyorum. Lütfen dikkatli dinleyin beni. Soru çözümlerine bakın. En ufak detayı bilin. İpucundan gidin arkadaşlar. Çünkü neden derseniz ne kadar kısa sürede işlem yaparsak sınavda zamanımız daha çok artar. Bunu da unutmayalım. Hayati Kimya ile derslerimiz devam ediyor gençler. Hepinizle görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.